Bu stratejilerinizde, çalışma süreçleriniz içerisinde bir konfederasyonun üyesi olmak ne gibi avantajlar sağlıyor size?
Evet, e, yine çok güzel sorularınız var Süleyman Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Ya da çok özür dileyerek çok hafif genişleteceğim. Evet. Ne gibi avantajlar ya da ne gibi dezavantajlar sağlıyor? Çünkü dezavantaj da sağlıyor olabilir. Bir kısıtlanma da söz konusu olabilir. Genişleteceğim soruyu siz e, olanı anlatabilirsiniz.
Evet. Teşekkür ederim. Biz bu süreci çok düşündük. Ee, sağ olsunlar e, konfederasyon ortaklarımızla da daha öncesinde bir araya geldik, oturduk. Ee, şunu gördük. Bizim aslında derdimiz ortak. Biz e, sağlık çalışanlarıyız. Birden fazla evet e, sağlık çalışan, daha doğrusu sağlık sektöründe sendikalarımız var. Bugün altmışın üzerinde sanıyorum. E, hekim sendikası olarak dördün üzerinde e, hekim sendikamız var. E, yeni kurulanlarımız da var. Dediğim gibi bizim burada önemli olan mücadelemizde ortak noktalarımız. En başında da söyledim. Bizim tek e, çizgimiz e, hekimlik dediğimizde de sınırlarımız net. Herhangi bir ideolojiye e, mensup olmayan, politik emelleri olmayan, çıkarlara alet edilmeyen her sistemde biz varız. Biz bunu söyledik. E, sağ olsunlar onların da teveccühleriyle e, ortaklaşa e, bir irade ortaya koyabildik. Bizim için aslında önemi şu. Biz diyoruz ki hekim bugüne kadar toplu sözleşmelerde hiçbir zaman e, temsil edilemedi. E, bunu maalesef e, söylemekte e, biz duymuyorum. Özellikle e, en sonki toplu sözleşmede kırk altı kez hekim e, sözcüğü geçiyor ama maalesef hekim adına bir kazanım göremiyoruz. Biz de dedik ki biz e, nasıl hekimin toplu sözleşmede haklarını savunabiliriz? O yüzden de dedik ki bizlere uyan bir konfederasyonla biz bunu hekimlerimize sağlayacağız. Çünkü biz o masaya gerçekten oturmak istiyoruz. Hekimlerin haklarını e, evet dışarıdan e, söylemlerimiz olabilir, kavgalarımız olabilir e, ama önemli olan o e, masaya oturabilmek. Biz de onun için konfederasyondayız.